İşgalci İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırıları hem yurtta hem de dünyada büyük tepki toplamaya devam ediyor. Son olarak Şırnak AGD'nin yanı sıra Balkan ülkelerinde de Filistin'e destek protestoları düzenlendi. Pakistan Ankara Büyükelçisi de Filistin'de yaşanan zulmü ve yapılması gerekenleri TV5'e anlattı.
İşgalci İsrail'in Gazze'ye uyguladığı insanlık dışı saldırılarına tepkiler sürüyor. 11 gün boyunca yoğun bombardımana maruz kalan ve çok sayıda şehit veren Filistin halkına destek için Türkiye başta olmak üzere dünyanın birçok noktasında protestolar düzenlendi. Şırnak'ta Anadolu Gençlik Derneği üyeleri Filistin için toplandı. İsrail'e lanet, Filistin'e destek sloganları atıldı. Saldırılarda şehit düşen Filistinli Müslümanlar için gıyabi cenaze namazı kılındı.
Terörist İsrail'in yapmış olduğu bu saldırıları kalbinde merhamet taşıyan, insanlıktan nasibini almış hiçbir kimsenin kabul etmesi mümkün değildir.
İşgal altındaki Filistinli Müslümanlara Kosova ve Bosna Hersek'ten de destek geldi. Bosnalı ve Kosovalı halk meydanlara indi. Filistin bayrakları açıldı, sloganlar atıldı. TV5'e konuşan Pakistan Ankara Büyükelçisi Muhammed Syrus Sajjad Qazi, Filistin'de yaşanan gelişmelere değindi. Filistin hükümetine ve halkına destek verdi.
Bu konu dünyada özgürlüğü seven, özgürlük taraftarı olan herkesi ilgilendirmesi gereken bir konudur.
Security Council. Such eruptions of violence will unfortunately keep happening. Has spoken on this issue. The Saudi Arabia called a special meeting of it.
Ama ne yazık ki şunu söylemek istiyorum ki bu ateşkesin olması bir şeyi değiştirmez.
Our foreign minister participated in it.
Yani Filistinlilere Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi tarafından verilen haklar tanınana kadar, yani bu durum kesin olarak çözülene kadar bu tip şiddetli durumlar ileride de olacaktır, devam edecektir zaten.
Other foreign ministers also participated in it, and they came out with a very strong worded statement about this, condemning, reaffirming the rights of the Palestinian people. Then there are countries in their individual capacity also speaking.
Büyükelçi, Pakistan Dışişleri'nin Filistin sorununun çözümü konusunda Türkiye ile liderlik ettiği yönünde yapılan açıklamaya da açıklık getirdi.
We said was that Pakistan is doing everything possible to ensure that, number one, the crisis, the immediate crisis is diffused, and number two, the legitimate rights of the Palestinians are highlighted, and number three, it is also underlined that as long as the occupation continues, there will unfortunately not be any peace.
Pakistan'ın istediği şudur, üç maddede sıralayabiliriz. Birincisi bu şu andaki durumun, yani sıcak olan durumun bir an evvel bitmesi. İkincisi Filistinlilerin kendi haklı şekilde elde etmesi gerektikleri haklarını alması için her şeyin yapılması. Ve Pakistan'ın düşündüğü üçüncü şey şudur ki zaten bunlar yapılmadan, yani Filistinliler haklarını tam olarak elde etmeden bu sorun hiçbir zaman bitmeyecektir zaten.
But the main priority was to ensure that this 11, 12-day eruption
Sürekli tekrarlayacaktır.
İslam ülkelerinin tavrına da değindi Gazi.
was parts of it, the countries individually as well as the OIC.
Şimdi İslam ülkelerinin tepkisi şöyle oldu. Bir İslam İşbirliği Teşkilatı bakımından, yani o organizasyon bakımından bir tepki.
You are aware that OIC, the Organization of Islamic Countries, was founded.
Bir de ayrı ayrı İslam ülkelerinin kendi tepkileri oldu.
The rationale for the foundation or the establishment of this organization was the violation of Al-Aqsa Mosque sanctity Decades ago.
Hatta bunun da ötesinde İslam ülkeleri ayrı ayrı İslam ülkelerinin halkları kendileri de Tepkilerini ifade ettiler.
That was the analysis, that was the catalyst that spurred the creation of OIC.
Yani İslam ülkelerinin bu tepkisi, mesela 10-12 tane İslam ülkesi Dışişleri Bakanı Birleşmiş Milletler'de bu konuyu görüşler.
The OIC has spoken on this issue. The Saudi Arabia called a special meeting of it.
Ben inanıyorum ki onların bu tepkileri, görüşmeleri zaten bu ateşkesin
Our foreign minister participated in it. Other foreign ministers also participated in it, and they came out with a very strong worded statement about this, condemning, reaffirming the rights of the Palestinian people.
yapılmasına vesile oldu diye düşünüyorum. Ama şöyle bir şey var. Yani ortada bir şiddet, bir mezalim olduğu zaman yani bu tepkiler ne kadar tepki gösterirse yeterli olmaz.
Then there are countries in their individual capacity also speaking about it, and also as well as that, the people of various countries speaking about
Yani bunun çok daha fazla gösterilmesi lazımdır.
Pakistanlı Büyükelçi, Pakistan halkının da Filistin konusunda hissiyatlı, duyarlı ve kararlı olduğunun da altını çizdi.
resolution unanimously adopted, upholding the rights of the Palestinian and condemning the violation of those rights by the Israeli occupation forces.
Bir de Pakistan Meclisi'nden oy birliğiyle bir karar geçirildi bu olaylar başladığı zaman. Bu karara göre Filistin'deki şiddet durana kadar, yani bu sorun çözülene kadar vazgeçmeyeceklerini söylediler.
It has underlined that until the Palestinians get their right, this situation will not improve. The ordinary Pakistani on